Multiplayer ekranlarından sevgili arkadaşlar bir son dakika haberimiz var. Aslında biz video çekmiştik. O videonun başına ek yapıyoruz. Onu söylemiş olalım. Bu eki yapmamız gerekiyordu. Çünkü PlayStation 5'in Türkiye fiyatı belli oldu. 8300 TL'den satışa sunulacak PlayStation 5'in normal versiyonu. Şimdi çok sıcak bir bilgi. Hemen sıcağı sıcağına çekiyoruz. Belki bazı es geçeceğimiz şeyler olacaktır ama öncelikle şunu hepimiz hemfikirizdir diye düşünüyorum. Bu beklediğimizden daha iyi bir fiyat. Maalesef bunu söylerken utanmak gerekiyor <laughs> belki ama bu beklediğimizden
Tabii canım. Ben de böyle paylaştım zaten. Yani buna sevinmek, yani seviniyor olmak utanç verici bir yandan da hakikaten çok güzel fiyat.
Yani
Ya ben
evet, güzel fiyat.
görece.
minimum 9300 yani rakibinin bu kadar altında bir fiyatla çıkabileceğini hiç ummamıştım.
Ben de hiç ummamıştım. Demek ki özel fiyat, ya bir de donanımda özel fiyatlandırmayı ben hiç beklemiyordum. Çünkü donanımın maliyeti belli.
Evet.
Yani özel fiyatlandırma yapılmasının imkanı yok gibi geliyordu. Ben oyunda özel fiyatlandırma bekliyordum.
Evet.
Hatta bu videoda bu
Donanımda geldi.
Evet.
cümle geçmiş olması lazım. Orhun demişti yani donanımda zaten mümkün değil falan demişti.
Bu videonun sonunda şimdi
<laughs>
Böyle de bir sürpriz oldu.
videonun kurgusunu yaparken geldi bu haber.
Evet.
Tam o kısmı kesiyordum işte. Ya donanımda genelde olmaz falan diyorum. Videonun sonunda göreceksiniz arkadaşlar.
<laughs> Videonun sonundan spoiler.
Oldu.
Şimdi olay şu, neden 9300 bekliyorduk? Hiç muhabbeti bilmiyorsanız onu söylemiş olalım. Şimdi normalde bu 500 Euro'dan satılan bir konsol efendim yurt dışında. Türkiye'de de şöyle işliyor mantık. 500 Euro'nun üzerine öncelikle bir %50 gümrük vergisi koyuyorsunuz. Gümrük vergisi %50'ye çıkarıldı. Yıl sonuna kadar da %50 devam edecek dendi. %50'nin üzerine %20 ÖTV koyuyorsunuz. %20 ÖTV'nin üzerine de %18 KDV ekliyorsunuz. Tüm bunları eklediğiniz zaman da <laughs> bugünkü Euro kurunu hesap ettiğinizde 9500'e tekabül bir şey yapıyor aşağı yukarı fiyat.
Tamam, yeter daha koymayın lütfen.
Xbox'ın zaten fiyatı 500 Euro'ydu. Ülkemize 9300 TL olarak girdi. Yani beklediğimiz bir fiyattan geldi. Yani hesapladığımız zaman çıkan fiyattan geldi. Şimdi şaşırdığımız şey şu. Bu vergiler ve Euro kurunu eklediğimiz zaman 8300 TL'lik fiyat aslında 420 Euro'dan giriş yapmış gibi gözüküyor konsol. Yani konsol yurt dışındaki muadiline göre 80 Euro daha ucuzdan ülkeye girmiş bu hesaba göre 420 Euro. Baya baya yani neredeyse hani ciddi bir indirim var demek burada. Demek ki PlayStation tarafı bu konu hakkında bir çalışma yapmış. Bu çalışmanın ben oyunlara da etki edeceğini umut etmek istiyorum.
İsteyince oluyormuş.
Yani buradan ben bir şey aldım şu anda. Hani olumlu bir sinyal aldım. Bu olumlu sinyalin oyun tarafına da etki etmesi en büyük temennilerinden bir tanesi. Hemen yorumlamadan önce çok kısa bir haber daha paylaşayım. Bu da kritik bir haber çünkü. PlayStation 5'in normal sürümü 500 Euro, 8300 TL. Fakat dijital sürümü de var bu aletin. Diski olmayan bir sürüm bu. Bu da 400 Euro abi dünyada, Avrupa'da satış fiyatı. Ancak 19 Kasım tarihinde PlayStation 5'in çıkış tarihinde ülkemizde olmayacak dijital versiyon. Normal versiyon 19'da çıkıyor. Dijital olan 19 Kasım'da çıkmayacak. 2021'de çıkacak. Tam tarihi açıklanmadı. Fiyatı da açıklanmadı. Yani dijital versiyonu almak gibi planınız varsa Tam tarih belli değil. Fakat biz şöyle bir şey yaptık. Dedik ki 500 euroluk konsol 420 eurodan girdi. Vergileri ekledik. 8300 TL oldu. Acaba dedik 400 euroluk olan dijital konsolda 320 eurodan girer mi? Hani 80 euroluk indirim orada da olur mu diye düşündük.
Bence girer.
<laughs> Tunca konuştu, girer. O zaman da aşağı yukarı abi 6400 lirayı geçmeyen bir fiyat çıkıyor. Şu anki kur ve vergiler hesaplandığı zaman 6400 lira dijital versiyonun aşağı yukarı fiyatı olacak diyebiliriz. Ancak bir olay daha var ki yüzde bitmiyor olaylar. Ulan matematik hesabı gibi. %50 gümrük vergisi yıl sonuna kadar %50 kalacak denildi. Yani 2021 başıyla beraber o %50 gümrük vergisi %20'ye düşer mi bilemiyoruz. Çünkü daha önce de %50 gümrük vergisi Ekim'e kadar devam edecekti. Ekim'de %20'ye düşecekti ama Ekim geldiği zaman yıl sonuna kadar uzatılmaya karar verildi %50 gümrük vergisi. 2021'e geldiğimizde de yıl sonuna kadar 2020'ye kadar uzatılabilir. Bununla ilgili net bir şey söylemek zor. Fiyatlar bu. Ne düşünüyorsunuz? Oh, yoruldum lan.
Abi.
<laughs>
Abi o vergi düşmez, bu kurda sabit kalmaz. Dolayısıyla en iyi ihtimalle 6300 diyelim. Ama yani hakikaten en iyi, yani 6300'den daha düşük fiyata gerçekten hani dediğim gibi gümrük vergisi düşmeyeceğini varsayarak ve dövizin de hani 9,3 liradan kalmayacağını varsayarak söylediğimizde en iyi ihtimal 6300'müş gibi duruyor. Hani ekstradan hakikaten gümrük vergisi düşse, kurda sabit kalsa 5000 lira kadar inme ihtimali de yani olmayacak öyle bir şey.
Evet.
Sadece laf olsun diye söylüyorum şu anda. Öyle bir hesap var işin içerisinde yani.
Ama olsa çok güzel olmaz
Ne güzel
Bir de bu
mıydı be?
olurdu yani.
duyuruda şöyle bir ifade var ya, hani piyasaya çıktığı günkü şartlara göre fiyatta değişiklik olabilir.
Evet.
Bu tavsiye edilen fiyattır. Bunun da mesela insanlar çok konuşmuş. Yani bu bence biraz ülkenin şartlarıyla alakalı. Yani illaki böyle yüksek fiyata satacak çakallar vardır ama yani şu an mesela Xbox'ta baktığında tavsiye edilen fiyata satıyor büyük perakende mağazalar.
Evet.
Yani Sony'de de bu bence değişmez ama illaki böyle çakallık yapan yan kişiler, kuruluşlar belki olabilir ama mevcut yerlerde bence tavsiye edilene uyulur eğer kurda aman aman bir değişiklik olmazsa.
Doğru. Evet, kur değişikliğini kenara koyarsak 8300 lira bizim normal güvenilir olarak adlettiğimiz kurumsal yerlerdeki satış fiyatı olacak. 8300 TL. Yani bu tavsiye edilen satış fiyatını yasal olarak yazmak zorunda bu tarz yerler. O yüzden o 8300 lira olacak ama işte ben bir atıyorum bir teknoloji mağazasına girdiğim zaman o fiyat 10.000 lira oldu falan gibi bir şeyimiz olmasın. Yani dolar, euro kurundan bağımsız konuşuyorum <laughs> şu anda. Bu satış fiyatı çünkü daha önce de öyle. Satış fiyatı PlayStation 4'ün tavsiye edilen satış fiyatından satıldı her yerde.
Evet, yani bu Türkiye'de olduğumuz için verilen bir uyarı. Yoksa bir
Evet.
Evet, yani
iki ayda niye fiyatı değişsin?
Tunca'nın dediği şey o satış fiyatından satılacaktır. Bir aksiliğimiz olmazsa. Zaten şey de yazmış PlayStation Türkiye. Bak o mesela o paylaşımı da bir saniye açayım. O da çünkü kendilerine herhalde garanti almak istemişler. Demişler ki tavsiye edilen Tavsiye edilen parakende satış fiyatıdır.
Onlar da inanmamışlar bu fiyata ya.
Ürünün Türkiye'de satışa sunulacağı tarihteki maliyetlere ve mali yükümlülüklere göre değişiklik gösterebilir. Yani euro dolar oynarsa, vergilerde bir farklılık olursa fiyat değişir diye not düşmüşler. Galiba ilk defa bir teknoloji <laughs> satışında böyle bir not <laughs> aynen böyle bir not görüyorum.
Ben hiç böyle bir not görmedim yani herhangi bir üründe. Artık bugünlere geldik.
<laughs>
Yani. <laughs> Ya işte ama bir olumlu yanı işte hakikaten de bizim beklediğimiz hani ya bir adım atmasıydı. Özellikle oyun fiyatları üzerinden eleştirirken de yani o girişimi görmek mevzusuydu. Burada görmek şaşırttı. Bunun devamı gelir mi? Kesin bir şey gene söylemek mümkün olmuyor ama en azından first party oyunlarında hani benzer bir fiyatlandırma daha uygun.
Evet.
Yani sonuçta şimdi şey de var. Daha uygun dediğimiz fiyat gene 8300 lira. Hani az bir fiyat değil, makul da bir hani fiyat bir yandan baktığında. Yine işte atıyorum 800 lira değil de bundan 3 ay evvel 500 liraya çıktı diye olay çıkartmıştık ya Last of Us 2.
Ya mesela
Ulan boşuna demişiz. Aslında o fiyatlara yaklaşsa bir tık daha gene ne bileyim bir tık daha olumlu geliyor bana yani.
80 euro, 80 euro değil de 60 euro yapsın mesela onu da.
Misal yani işte
Sıradaki hedef bu abi. Yani bunun için konuşacağız, dil dökeceğiz. Elimizden geldiğince bir ya bu ne kadar bitik olursak olalım. Yani ne kadar hani ekonomik olarak şey olsa olsun elimizde bir şey var. Yani o da konuşmak. Ne yapalım? Yani konuşa konuşa bir şekilde <laughs> mesela belki de biz konuştuk diye hiç zannetmiyorum da yani hani biz konuştuk.
ya tabii canım.
PlayStation Türkiye ofisinin eline koz geçti. O kozu kullandı. Bakın insanlar şikayet ediyor. Şu konsolun fiyatını düşürün arkadaşlar dendi. İşte genel merkez dedi ki düşürüyoruz kardeşim, düşürdü falan. Hani belki bir ufak da olsa %1 de olsa bir etkimiz olmuşsa ne mutlu. Bu etkiyi olabildiğince arttırmaya çalışalım ki Türkiye, çünkü yani bence ben söyleyeyim, geçen söyledim. Türkiye'de konsol oyunculuğunun tabutuna çiviler çakılıyor yani. Hani yani konsol oyunculuğu maalesef önümüzdeki günlerde tekrar konuşuruz. Büyük bir darbe aldı bana sorarsan bu vergilerle birlikte.
Tabii canım, yani 8.000 liraya seviniyoruz ama şartlara göre seviniyoruz. Yoksa 8.000 liraya ne konsolu?
Tabii zaten ya bu konsolların çıktığı dönemde biraz daha konuşuruz. Erken konuşmak istemiyorum çünkü ülkede hani fiyatların her an çok oynak olması erken konuşmamı engelliyor biraz.
Tabii.
Ama
Valla kasaya gidene kadar bile artabilir fiyatı. Öyle bir hale geldi.
önemli bir oyuncu kitlemiz var. Yani firmaların Türkiye pazarından buradan 5 kuruş kazanamıyoruz deyip sırtını dönmesindense bu şekilde Türkiye pazarına hamle yapmaya, özel fiyatlandırma yapmaya, bir şekilde destek vermeye devam etmeleri onlar adına da kazançlı olacaktır diye düşünüyorum. Zaten bunlar ticari firmalar, kazançlı olmayacaklarını düşünmeseler bu tarz yatırımlar yapmazlar. Ben onların da kazanç çıkacağını düşünüyorum bu işlerden. O yüzden olabildiğince yerelleştirme yapmaya çalışmalarını istiyorum ki en beklemediğimiz yerden geldi bu yerelleştirme. Yani 500 euroluk konsol 420 euroya girmiş oldu ülkemize. Bu müthiş bir şey yani hani şey açısından, yerelleştirme açısından. Yani 80 euroluk bir düşüş demek ciddi bir düşüş demek yani.
Kesinlikle.
Karşılaştırmak lazım diğer ülkelerde. Belki de Game Pass'te demiştik ya, Microsoft'un Game Pass'inde en ucuz bizim ülkede satılıyor diye. Dolar bazına baktığın zaman işte 30 lira kaç dolar ediyor hesaplayamıyorum bile şu anda yani. 5 dolar mı ediyor?
Ya bir de 80 Euro fark var aslında o fiyatta ama Türkiye tarafındaki yani Xbox'la kıyaslarsan da 1000 lira falan ucuza geliyor.
Evet.
Yani bize yansıması çok daha yüksek aslında.
Tabii tabii. Evet, çok yüksek canım yani. 80 euro 1000 liralık bir fark elde ediyor Xbox'ın fiyatına bakınca, doğru söylüyorsun. Neyse, bunu böyle paslaşmış olalım. Tekrar konuşuruz arkadaşlar. Yeni detaylar gelirse eğer. Şimdilik bu kadar deyip videoyu devam edebiliriz. Bay bay. Bay bay değil lan, devam. Önce PlayStation 5 ile başlayalım çünkü önemli bir gelişme oldu PlayStation'la alakalı. Arayüzü en sonunda açığa çıktı. İnsanlar soruyordu konsol bir ay sonra çıkacak. Daha hakkında hiçbir şey görmedik adam akıllı diye. PlayStation kanalında da geçtiğimiz günlerde bir arayüz videosu paylaşıldı. PlayStation 5 arayüzünün neye benzediğini şu anda ekranda görüyorsunuz. Yani aşina olduğumuz şekilde aslında PlayStation 4'ten gördüğümüz şekilde tabii tema olarak değişiklikler var, işlev olarak değişiklikler var. Çok böyle benim dikkatimi çeken, aa bu harika olmuş dediğim bir şey olmadı. Ama zaten arayüzden de öyle bir beklentim yok. Benim en büyük beklentim hızlı çalışması yönünde. Yani stabil bir şekilde çalışsın. O yeterli olacaktır zaten. Sizin var mı dikkatinizi çeken bir şey? Yani çok hoşunuza giden anlamında.
Ya çok böyle aşırı beğendiğim bir şey olmadı çünkü ben de çok önem vermem bu tür detaylara ama önemli yenilik olarak şey dikkatimi çekti.
Tabii.
Ya şimdi mesela oyun oynarken bir yerde takılıp YouTube'a girip aman nasıl geçeceğim diyen insanlar var. Onlar için direkt konsol içinde bir yardım modu getirmişler. Yani her oyunda destekli değil tabii ama belirli oyunlarda bu sistemi kullandığınız zaman takıldığınız yerde ne yapmanız gerektiğini kısa bir video kliple size gösteriyor. Bunun haricinde atıyorum bir arkadaşın oynadığı oyunu sana stream ediyor ama picture in picture moduyla, yani sen oyunundan kopmadan farklı bir oyunda arkadaşın ne yapıyor onu da görebiliyorsun aynı ekranda. Bu ikisi benim en çok dikkatimi çeken özellikler oldu.
Abi o özelliği
Kullanacak insanlar bayağı vardır.
ben de çok sevdim. Aklıma ne geldi direkt biliyor musun? Hatırlar mısın Tunca? Senle beraber Borderlands oynamıştık. Borderlands 3 oynamıştık PlayStation'da.
Evet.
Hani bu özellik olmuş olsaydı şey olacaktı. Senin ekranında sağ altta ben gözükecektim. Benim ekranımda sağ altta sen gözükecektin. Böylece hangimize geçersek geç. Yani bizim açımızdan o videoyu yapmak daha eğlenceli. İzleyen için de daha takip etmesi yani güzel bir hale gelecekti. Hani öyle bir özellik gerçekten bizim açımızdan çok güzel olabilirdi.
Şey derdini de çözer bu. Co-op oyunlarda yaşanan şey vardır ya, abi sen nereye gittin ya? Hayır abi oradan değil soldan. Hayır nerede? Hani hep böyle bir karmaşada geniş oyunlarda kim nereden gittiğini böyle bazen kaybolursun ya. O derdi de çözecektir bu özellik bu sayede. Benim dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi Tunca'nın dediklerine ek olarak. Şimdi zaten örnek gösterdikleri oyunlardan en önemlisi Sackboy'du. Sackboy, Little Planet'i yapanların PlayStation 5'le beraber çıkaracağı yeni oyun. Şimdi Sackboy'da abi şöyle bir özellik gösterdiler. Bu Tunca'nın da dediği gibi her oyunda olan bir özellik olmayacak. Yapımcıya bırakılan bir şey olacak diye tahmin ediliyor.
Mesela siz Sackboy'da ekstra bir menü açıp hangi görevi yaptığınızı, hangi görevleri yapmadığınızı ve o görevleri işte nelere eksik yaptığınızı falan görebiliyorsunuz. Oyunun içine girmeden. Bunu PlayStation arayüzünden görüyorsunuz. Sackboy'da mesela sol tarafta bir sürü görev gözüküyor. İşte birinin %66'sını bitirmişsiniz, birinin %33'ünü bitirmişsiniz falan. Ve o göreve girdiğiniz zaman oyun size şunu söylüyor. PlayStation daha doğrusu size şunu söylüyor. Diyor ki sen bu görevin kalan kısmını 10 dakikada bitirirsin. Bunu neye dayanarak söylüyor? Sizin oynama hızınıza göre tahmin ediyor. Yani sizin daha önceki oynama hızınızı baz alarak kalan kısmı ne kadar sürede bitireceğinizi söylüyor. Bayağı bir bilgi paylaşılıyor. Bununla alakalı şöyle bir korku var ki benim de aklıma o gelmişti. Takip ettiğim bağımsız yapımcılardan bir tanesi şundan korkmuş. Aga hani bu güzel bir özellik eyvallah da buradaki bilgileri biz zorunlu olarak girmek zorunda mıyız diyor. Çünkü şimdi herkes 20-30 kişilik ekiple çalışmıyor. 2 kişi 3 kişi oyun yapan insanlar var ve burada ciddi bir iş gücü var. Her bölüme detay girmek, işte bir şey girmek, bu arayüze bilgi sağlamak zorunlu olacak mı diye bir muhabbet var. Ama %99 zorunlu olmayacaktır bu tarz bir şeyle uğraşmak. Çünkü bağımsız yapımcılar için hakikaten külfet haline gelir böyle bir şey. Bir de ben bir oyuncu olarak şundan biraz korktum. Size fikrinizi merak ediyorum. Ben mesela bu kadar bilgiyi sevmiyorum. Yani bir bölüme girdiğim zaman onu 10 dakikada tamamlayabileceğimi görmek benim çok hoşuma gitmiyor. Çünkü bana biraz spoiler veriyor. Yani bir bölümün ne zaman biteceğini öğreniyorum. Oradaki benim kendi keşif hissimi alıyor. Yani o bölümle alakalı yapabileceğim keşifleri elimden alıyor gibi hissediyorum. Bu birinci çekince. Ya şunu söyleyeyim size mesela. RDR2'de bir görevdesiniz. Tamam mı? Hadi bu Sackboy eğlenceli oyun. Dramatik bir görevdesiniz RDR2'de. İşte bir girmişsiniz, görevin 3 dakika süreceğini öğreniyorsunuz. Şimdi 3 dakika süreceğini bildiğiniz zaman oyunun temposuyla ilgili tahminlerde bulunmanız kolaylaşıyor. Bu da bir dezavantaj yaratıyor bence oyuncu için. Yapımcı için de bence yaratıyor. Yani dramatizm ve sürpriz elementini alıyor elinde tuttu. İkinci konuda bir yerde takıldığın zaman YouTube yerine PlayStation'ın arayüzünden izleyebiliyorsun ya nasıl geçeceğini ipuçları alarak. Şimdi bu da biraz sakat bir sistem gibi geliyor. Şundan dolayı şimdi oyuncuların tahammül seviyesini azaltabilir bu özellik. Yani hazır elinin altında var. Dur bir iki dakika bakıvereyim hemen şuradan kim uğraşacak şimdi deyip o iyice casual'laştırabilir bizi diye bir korkum var. Belki yersiz korkulardır. Merak ettiğimden size sorayım istedim.
Ben korkulardan başlayayım. Zaten günümüzde çoğu oyuncu bunu kullanıyor, YouTube'dan bakma olayını ki mevcut oyunlarda da video destekli olmasa da hintler falan var, yani ipucu sürekli veriyorlar oyuncuya. Ya bizim şu anki nesildeki oyuncu zaten bu konuda kırılmış durumda bence. Daha da kırılacaksa da kırılsın. Ya benim için çok önemli değil.
<laughs>
İsteyen için hizmeti vermişler deyip geçeceğim.
Onun dışında bu ne kadar da bitirirsin, ne kadar kaldı sistemi de ya çok böyle gözüme vurmadıkça, ben kullanmadıkça beni rahatsız etmez. Ama istediğim zaman da benim işime yarayacak bir özellik olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben hep bakarım mesela. Atıyorum 3. chapter'dayım. Bu oyunda kaç chapter var? Kaç saatte bitiyor? Ya o zaman 10 saatim kaldı, 5 saatim kaldı falan diye bakma ihtiyacı duyan biriyim ben mesela. Bu bana yarayan bir özellik. Bunu kullanırım İhtiyaç duyduğumda ama sürekli gözümün önünde olsun istemem tabii.
Hı. Olmayacaktır zaten yani.
Tabii, tabii.
Ya anladığım kadarıyla hani şey de değil zaten, oyunu 2 saniye durdurayım diye bir tuşa bastığın anda karşına çıkan bilgiler değil.
İstediğin zaman bakarsın.
Atıyorum 3 dakika geri kaldı vesaire.
Tabii tabii girmen gerek.
Aynen. Yani bir de kaldı ki şey de var. Mesela Red Dead Redemption güzel bir örnek olduğu açıdan Red Dead Redemption gibi oyunlar tadını kaçıracak, spoiler verecek, tadını kaçıracak tarzda bilgiyi zaten hani vermezler gibi de geliyor bana. O tamamen geliştiricinin ne kadar bilgiyi paylaşacağına bağlı olan bir şey olduğu için bir yandan her halükarda ya da işte mesela casual'laş, evet oyuncu ya zaten casual olan oyuncuyu oyuncu bir şekilde kullanıyor, daha kolay kullanacak, daha da casual hale de gelebilir ya da genel itibariyle zaten casual'laşma eğilimindeyse oyuncular o PlayStation bu özelliği eklemiş eklememiş bakmaksızın zaten o yöne gidecektir diye düşünüyorum ben. Ve dediğim gibi hani kullanmak zorunda da değilsiniz. Bayağı opsiyonel de bir şey. Hani tüm bunlara bakıldığı zaman ben ekstra bir hani şey olacağını zannetmiyorum.
Zararı.
Evet, ekstra bir zarar olacağını zannetmiyorum. Hatta kullanan adam için kolaylık bir de. Bir de şöyle bir gerçek de var. İstediği kadar hardcore olsun, bazısı da vardır ki. Ya gerçi artık öyle oyun kalmadı da eskiden öyleydi hakikaten yani. Ulan ben geçeceğim diye hırs yaparsın. 1 saat uğraşırsın, 3 saat uğraşırsın, 5 saat uğraşırsın. Ulan bunu artık çözemeyeceğim galiba deyip bakarsın, onu kolay bakabiliyor olmak da iyidir yani genel itibariyle.
Evet. Ya, mesela Demon's Souls'da takıldıysan bu videoları izlediğinde pek bir faydasını göremeyeceksin. Ne kadar süre kaldığını falan öğrenmen çok da fayda etmeyecek.
Değil mi? Zaten ne kadar süre kaldığını.
Onu çünkü nasıl bir taktik yaptığını görsen bile yine senin becerine kalacağı için.
Ona emin olma ya. Çünkü şöyle bir şey var. Ya hakikaten bu tarz oyunlarda bazı bossların çok net açıkları oluyor.
Ama onu da göstermez canım oyun içi Alp. Onu gösterir mi?
Vallahi bilmiyorum nasıl olur, nasıl olmaz.
Onu YouTuber bence.
Bu arada Tuncay,
Aynen, o YouTuber.
Geliştirici tutup da böyle açığını göstermez, bak böyle rahat geçersin diye.
zaten benimkiler de böyle biraz hani şey soru yani. Hani ben de öyle bir şey olacağını çok düşünmüyorum ama bu biraz şeye benziyor. Hani diyet yapmak isteyen bir adamın her gün önüne pasta koyarsan direnmesi daha zor olur ya. Hani adamın pastayı görüyor. Her gün orada bakışıyor yani. Hani benim dediğimde biraz o hesap. Bunlardan kaçmak isteyen oyuncunun gözüne bunları soka soka hani aslında öyle bir şey düşünmeyen adamın bile öyle bir şey düşündürtmeye başlar mı diye merak ettiğimden sordum bunları. Ama göreceğiz yani. Bunlar kötü özellikler değil yoksa. Sadece böyle bir dile getireyim istedim çekincelerimi. Bunun dışında böyle arayüzle alakalı zaten Tuncay Orhun'un saydığı özellikler hani önemli özelliklerdi. Benim çok merak ettiğim ekstra bir şey yok. PlayStation Store artık bir aplikasyon gibi olmayacak bu arada. Menüde gezerken Xbox'ta da öyle zaten. PlayStation Store direkt göreceksiniz. İkonlar falan küçülmüş, tatlı olmuş, hoş olmuş yani. Hızlı çalışması herkesin en büyük temennisi. Geçiyorum o zaman bugünün önemli bir başka konusuna.
Cyberpunk'a. Cyberpunk'ın dün bir canlı yayını vardı. Biliyorsunuz böyle arada 2-3 haftada bir canlı yayın yapıyor bu arkadaşlar. Ve bu canlı yayında bu kez araçları gördük. Araçların detaylarını görme şansına eriştik. Farklı giyim tarzlarını gördük ama tabii asıl olay araçlardı. Motosiklet, arabalar falan. Benim en çok hoşuma giden şey şu oldu ki pek çok oyunun es geçtiği bir konu bu. Cyberpunk'ta bayağı önem verilmiş. Arabaların iç dizaynları da tıpkı dış tarafları kadar çalışılmış durumda. Benim çok hoşuma gitti arabaların iç dizaynları. O kadar farklı ki kadranlar inanılmaz gözüküyor.
Aynen öyle. Kokpit falan çok iyi gözüküyordu.
Kadranlar, kadrajlar, renkler, bilmem neler. İşte o baktığın şeyler falan yani müthiş gözüküyor arabanın içi. Yani şey düşündüm hatta, ulan oyun çıkınca arabayı acaba first person kamera açısında mı sürerim, third person'da mı sürerim? Ve onun ikileminde kaldım. Hangisi daha rahat olur bilmiyorum ama çok güzel gözüküyor.
Bir de en güzel bence gece gözüküyor. Yani öyle bir oyun olmuş ki bu oyunda arabayı gece süreceksin. Yani gündüz sürmeyeceksin.
Değil mi? Yağmur.
Çünkü ışıklandırma falan var ya, şehirde atmosfer zaten hani renkli ışıklardan oluşuyor.
Bir yerde yağmur yağıyordu, çok güzel. Evet.
Gündüz o ışıklar fark edilmiyor pek. Yok ama gece inanılmaz olmuş ambiyans. Ya ben mesela böyle çok araba seven ya da oyunlarda sürüşe dikkat eden biri değilim. Ama beni tavladı yani gece sürüşüyle.
Bir de yarış da olacağı söylendi. Hani bu arabaları boş boşuna yapmamışlar. Hatta şöyle bir muhabbet oldu. Yarışlar olacak mı diye sordular yapımcıya. O da yarışlar olacak dendi. Ama şunu da söyledi. Yarışlara silahınızı da getirmeyi unutmayın. Çünkü burası hani Night City, burada ne olacağı belli olmaz. Büyük ihtimalle aksiyon barındıran yarışlar olacak oyun içerisinde. Hani o da böyle bir hafif bir GTA'msı tat verebilir öyle bir durumda.
Evet. Hah, çok güzel dedin. Ben aslında şeyi düşündüm dün bunu da paylaşmalarından sonra. Bu oyunun bir de multiplayer'ı çalışılıyor ya. Ayrı bir ekip çalışılıyor. Önümüzdeki aylarda çıkacak şekilde. Bu oyunun online'ı GTA 5 online'a, yani GTA Online'a yakın bir kafada olabilirmiş gibi hissettim. Bir anlık böyle bir hissiyata gitti bu. Çünkü sonuçta GTA Online'da da öyleydi işte. Yarışlar vardı, heist'lar vardı, bilmem neler vardı falan.
Olabilir.
Acaba onun gibi büyük ve uzun süre devam edecek bir online yapı üzerine mi çalışıyor? Yani şu an bir bilgi yok üzerine. Sadece çalışıldığını söylediler. Acaba öyle bir şey mi geliyor diye düşündüm.
Olabilir.
Ki bu sonuç itibariyle Cyberpunk'a sahip olanlara ücretsiz verileceği de söylendi multiplayer'ın. Öyle bir şey de var yani. Hani ekstra ücret ödemeyeceğimiz bir şey olarak bu zamana kadar söylendi. Değişir mi bilmiyorum ama şu anda öyle gözüküyor. O da bir heyecanlandırmadı değil. Ben GTA Online'ı çok kaçırmış bir insan olarak hani oynayamadım. Buna böyle bir yükseldim. Eğer ekstradan o kafa bir şeyi hedefliyorlarsa diye. Onu bir düşündüm. Çok ilginç olacak ya. Çok ilginç olacak ya.
Yakın zamanda online'ı geleceğini zannetmiyorum orada. Bence bir seneden aşağı çıkmaz online'ı da.
Yok. Ya işte önümüzdeki aylarda dediğim oydu, evet yani.
Ama evet olabilir bu, hani GTA benzeri geniş çaplı bir online düşünüyor olabilirler. Uygun da hani GTA'da güzel bir örnek oldu orada. Çünkü GTA'dan deli para kazanıyor Rockstar.
<laughs> Evet.
Hani online'ından kazandığı paranın haddi hesabı yok. Bedava verilse bile bu online mod, bu mikro ödeme sistemleriyle bilmem nelerle falan Bayağı bir gelir getirebilir CD Projekt Red'e. Öyle bir hedefleri olma ihtimalini yüksek buluyorum ben de.
Zaten microtransaction demişken onu da hemen ekleyeyim.
Mantıklı bir düşünce yani.
Hani single player tarafında bu microtransaction ya da oyun içi ödeme falan hiçbir şey olmayacak diye single player tarafında diye altını çizerek söylemişlerdi. Hani multiplayer için net bir şey konuşulmadı. Dediğin gibi gerçekten de işte benzer bir gelir sistemiyle, benzer bir servis sistemiyle online oyun gelme ihtimali de var. Aklıma o geldiği için onun altını çizeyim istedim tekrardan.
Ya.
Bu arada arayüzü geçmişken şeyi de ekleyelim. Xbox Series X'in de arayüzü gösterildi. Hatta Xbox One'da update'le onu da kullanıp test etmeye başlayabilirsiniz. Çok fazla bir değişiklik yok o tarafta. Biraz daha benzer bir arayüz kullanmışlar.
Evet, o yüzden aslında ben çok hani girmedim o tarafa. Evet, oradaki arayüz de aşağı yukarı benzer bir arayüz.
Aynen.
Şu anda aktif olarak da kullanılıyor dediği gibi. Xbox demişken şeyden de bahsedelim. Orhun'un özellikle yurt dışındaki YouTuber'ların test ettiğini söylediği bir Xbox Series X muhabbeti var.
Evet.
İnsanların eline gitmeye başladı. Artık oradan da testler gelmeye başladı yavaş yavaş.
Evet.
Bu test ambargolar kalktı.
Ambargolar kalktı zaten.
Bu testlerde de Xbox'ın ısınmasıyla alakalı bazı sonuçlar aldı. Daha önce siz muhabbetini çevirmiştiniz. İşte ısınma sorunu var diyen biri vardı. Sonra o dediğini sildi. Başkası dedi falan filan. Böyle bir sorun var mı yok mu diye bir tartışılır oldu çok kısa bir süre. Ama gelen testler gösteriyor ki ısınma sorunu en azından yaygın bir sorun olmayacak ve öyle bir sorun yok.
Yok. Gayet de serin çalışıyor hatta yani.
Evet, RDR2 48 derecelik ısıda çalışmış mesela ki konsolu en çok zorlayacak oyunlardan bir tanesi kendisi. Yani daha önce mesela merak eden varsa ne kadar ısıda çalışıyor diye PlayStation 4 Pro'da Hitman mesela 65 derecede çalışıyormuş. Yani öyle bir örnek var. Ya bence 50 derece, 40 derece falan bunlar bayağı başarılı örnekler. Tabii bunlar eski nesil oyunlar için yapılan testler.
Değil mi?
Yeni nesil oyunlarda çok da ütopik şeyler çıkacağını zannetmiyorum ben.
Yok şey zaten hani tabii gene eski nesil olsa da Smart Delivery ile update olan mesela Gears 5 ve Gears Tactics gibi oyunlarda da 55-58 derece gibi hani ısılar görülmüş ki bunlar da dediğim gibi hani şey çok yüksek ısılar değiller. Ve hani bir önceki nesle göre yani Xbox bazılarını tabii ki Xbox One X ile karşılaştırıyorlar. Bazılarını da işte Hitman 2 gibi PlayStation 4 Pro ile karşılaştırıyorlar. Her halükarda daha düşük ısıda çalıştığını görmüşler. Ama bunu söylemişken tabii ki adamlar her şey o şahane mükemmel çalışıyor hepsinin dışında diğer yaptıkları yani yaptıkları testte diğer edindikleri diğer bulguları da paylaşmışlar. Bunlardan bir tanesi aslında komik. Zaman zaman ben dile getirmiştim. Ulan PlayStation 4 Pro'da NBA oynarken sıkıntı yok ama menüde durunca vuu diye ötmeye başlıyor. Çünkü ısınıyor alet falan diye demiştim ya. Şeyde de Series X'te de mesela az evvel şey dedim, Gears Tactics'te 58 dereceyi gördü dediğim yapan yani bu testi yapan Jeffrey Grubb şey diyor bununla alakalı. Ya oynarken daha rahat çalışıyor ama menüler arasında gezmeye başladığında hani ısıda bir artış olmaya başlıyor. Normalde atıyorum 55 derece ise 58 dereceyi o sayede çıkartabildim diyor. Hitman 2'de de keza 60 dereceleri gördüm diyor. Ama gene menünün içerisinde yani bu menülerde ne varsa bir önceki nesilde de vardı bu olay. Bu nesilde de bazı oyunların menülerinde hakikaten saçma ısınıyor diyor yani.
Oyunun menülerinde değil mi? Xbox'ın ana menüsüne döndüğü için değil yani.
Oyunun menü.
Oyunun menülerinde.
Yok. Oyunun menüleri. Ya şöyle diyor aslında oyunun menülerinde hani ya Bazen galiba çektiği screenshot'ı paylaşmak istediği esnada da hani o gezdiği menüleri de, yani kısmen oyunun menüleri tabii.
Ya o normal.
Ya kısmen oyunun menüleri, kısmen işte screenshot paylaşmak çalıştığı kısımlarda vesaire de, yani oynarken daha rahat çalışırken niye böyle oluyor falan diye bir yorumda bulunmuş.
Ya, oyunun menüsünde sıcaklığın yükselmesi garip de hani Xbox'ın menüsünde de bir şeyler yapıyorsa oyun açıkken onda sıcaklığın yükselmesi normal. Aynı anda iki tane aplikasyon çalıştırıyor oluyor sonuçta orada. Hani bir Xbox'ın arayüzünü çalıştırıyor konsol, bir de oyunu çalıştırmaya uğraşıyor.
Doğru.
O zaman ısınması çok anormal gelmedi bana.
Ya daha detaylı şöyle bir şey, hani bir tık daha detayını açmak gerekiyorsa mesela Hitman 2'de Hitman 2'nin menülerinde ısındı diyor.
Ama hani böyle bir de
Gears Tactics'te de işte hani Gears Tactics'te bir screenshot almıştım, onu paylaşmaya çalışırken işte o menüler arasında gidip gelirken oldu falan filan diyor yani.
Gears Tactics, ya Hitman 2 gibi oyunlar falan şimdi Smart Delivery özelliği bence her oyunda mükemmel çalışacak bir özellik olduğunu ben zannetmiyorum.
Tabii.
Eğer böyle garip garip teknik şeyler olacaktır. Yani ne ısınan cihazlar gördük bu son zamanlarda. Bu konsolların ısınmasının bize çok koyacağını zannetmiyorum o yüzden.
Tabii.
Şu an
Ya bir de
Daha
PlayStation 4'ler falan şu an bağırıyor yani.
bu
yeni nesil oyunlara da var zaten daha.
Evet.
Ben şu an ilk çıkacak oyunlarda pek yeni nesil etkisi göreceğimizi zannetmiyorum.
Zaten
Anca son yıllarına doğru falan çıkar.
ben sana söyleyeyim, yeni nesil etkisi göreceğimiz zaman da Xbox Series X5, PlayStation 5 Pro artı Pro falan çıkmış olur piyasaya zaten yani.
ya
Öyle zaten o zaman konsollar da eskimiş olacak. Daha çok ısınır, problem yaşanır falan filan.
Evet.
bir de bu arada bu ısılardan bahsederken çok bariz bir biçimde herhangi bir performans düşüşü olmadıklarını da söylüyorlar.
Olacak bunlar.
Yani 4K 60 FPS oynanıyorsa bir oyun, yani desteklenen oysa onu gayet bir biçimde oynayabildiklerini, herhangi bir FPS düşüşü olmadan onu da söylüyorlar. Bir de ilginç, ya ilginç değil de merak edilen bir şey olduğunu düşünüyorum ben bunu.
Süper.
İlk başlarda konuşmuştuk çünkü bunu dik mi kullanacağız, yatay kullanırsak ne olur mevzusunda. Austin Grubb da yaptığı kendi testte şunu görmüş, yani dik çalıştırdığı zaman daha az sesli ve daha az ısıyla çalışırken yan çevirdiği zaman birkaç derece ısı artmış, birazcık da hani birkaç desibelde ses artmış. Yani dik kullanmayı tercih edersiniz bunu ki zaten kendileri de öyle tavsiye ediyorlar. Ha, yan kullanmak istersen çok mu ısınıyor? Hayır, çok büyük fark yok ama fark var yani.
Ama bu da tahmin edilebilir bir şey ya. Sonuçta hani dik kullandığın zaman konsolun hava çıkışlarının sayısı çok daha fazla oluyordur yan kullandığına göre.
Tabii canım.
Ve ben de hep şuna bakıyorum. Konsolu nasıl tanıtıyorlarsa öyle kullanmamız yönünde tavsiye verdiklerini düşünüyorum. Otomatik olarak yani bunu söylemelerine gerek yok. Yani benim kafamda algısı bu oluyor. Yani bana nasıl gösteriyorsan konsolu böyle kullanmamı istiyorsun diye düşünüyorum. Xbox'ta, PlayStation'da tanıtımlarını dik yaptılar. Demek ki konsolu dik kullanmamızı istiyor. Hele PlayStation zaten yan yatırmak bayağı şey ustalık isteyen bir şey yani. Yani böyle çıkarıyorsun, karıyorsun, bir şeyler yapıyorsun falan. Ya tabii bu konsolları her saniye sağ sol dik yan yapmıyorsun ama bir süreç istiyor onu dik yan yapmak.
Tabii.
Yani evde hayvan yoksa dik kullanabilirsin.
İşte bizde hayvan var.
Öbür türlü risk.
Sıkıntı o. Ama sıkıntı bu olsun.
Çok zor tutuyorum kendimi ya. Allah, videonun başından beri fiyatlara girmemek için <laughs> 40 takla attım.
Ne var ki fiyatlarda, ne oldu?
Dilimin ucuna geliyor. <laughs> Abi Apple'ın fiyatlarını görmedin mi? O ne öyle ya? 26 bin liraya telefon mu olur ya? Kafayı yemişler, böyle bir şey var mı ya?
Ya sayı saymayı bilmiyorlar ya dayak yememişler bayağı bildiğin.
O fiyat artabilir bu arada, belli de olmaz yani 26
<laughs>
Halbuki o 1000 dolarlık telefon ne oluyor da 26 bin lira oluyor?
ucuz hali olabilir.
Anlaması çok güç gerçekten yani.
Bir de on
Şey garip. Telefon kullanıcı... Yani, ha söyle abi sen.
Abi o tarafta şey falan da var ya, iPhone'da diye takip ettiğimiz hani Amerika'da yaşayan Türk de bir YouTuber hani fiyatları yani normalde şey diye konuşuyoruz ya biz, konsol tarafında da mesela özel fiyatlandırma ya da daha düşük satış fiyatı olma şansı yok. Donanım çünkü bu.
Tabii donanımda yok öyle bir fiyatlandırma şansı, evet.
Heh. Ama iPhone 11'ler yani ki daha önce yaptığı bir şeyi paylaşmış. Ben de Twitter'da gördüm. iPhone 11'ler aslında Amerika, yani dolar bazında bakıldığında Amerika'da yani vergisiz hali vesaire Amerika'da satıldığından daha ucuza satılıyor. Mesela 1000 dolarlık telefon 850 dolara mı ne satılıyor gibi bir şey paylaşmış. Tam rakamları şu an hatırlamıyorum ama yani ona rağmen pahalıydı yani.
Şey vergi, ya evet vergi çok fazla çünkü telefonda da.
Evet.
Yani konsolda olduğu gibi telefonda da vergi çok fazla. Tabii telefondaki bayi karı, satıcı karı ne bilmiyorum. Konsollarda genelde öyle kasmıyorlar çünkü alternatif yok konsolda. Ya mesela Apple almayıp başka bir şey alma şansın her zaman var vergi olsa bile.
Tabii.
Ama PlayStation 5 almayıp da gidip şuradan başka bir konsol alayım şansın yok yani. Ya Xbox ya PlayStation, o ikisi de aynı fiyatlarda çıkıyor zaten. Telefonda da yani neyse. <laughs> Onu diyecektim Tunca, fiyatlar derken gene konu oraya geldi. Yoksa PlayStation'da Xbox'ın fiyatını kabullendim ben canım. Onda bir sıkıntı yok.
Yani bayağı bir zenginlik göstergesi oldu bu ürünler.
Şimdi
Birinin cebinde son model iPhone görüyorsan artık yani 26.000 lirayı masaya koymuş olacak.
evet.
Evinde PlayStation 5 Series X varsa yaklaşık 10.000 lirası olduğunu biliyor olacaksın. Çat diye çıkaracak. Tam bir zenginlik ürünleri oldu bunlar.
Evet. O zaman böyle güzel bir kapanış yapmış oldum gene. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Bay bay.